Merhabalar. Bugün hazırlandım. Dışarı çıkmadan önce size küçük bir video yayınlamak istedim. Köşe yazarlığım için yayınladığım yazımı sizlere sesli olarak okumak istedim. Umarım seversiniz ve umarım hayatınızda bir yerlerde işinize yarar. Şimdiden teşekkür ederim dinlediğiniz için. Neydi anlam? Neydi anlamlaştırmak? Bir şeye anlam yüklemek mi anlamlaştırıyor o kelimeyi? Bir şeyi değerli görmek bizim elimizde mi? Evet, sizin için boş olan bir nesneyi düşünün. Örneğin boş bir su şişesi. Boşken anlamsız ama bu şişe olmasaydı satın aldığımız suyu içemeyecektik. Bu şişe olmasaydı suyun kaynak yeri, suyun markası, suyun litresi, anyon ve katyonlarını göremeyecektik. Evet, şimdi tekrar soruyorum. Hala bu boş şişe size anlamsız geliyor mu? İlk cümleye başlarken anlamsız bir boş şişeden bahsettik. Sonra ona anlamlar kattık. Yarar, fayda, kıymet kattık. Ve bunu biz yaptık. Sadece kendi aklımızda, kendi anlam yüklememizle. O halde bir nesneyi, kelimeyi, herhangi bir şeyi anlamlaştırmak bizim elimizde mi? Bizim elimizde ise neden hala bir şeyleri boş veya anlamsız görüyoruz? Kıymetleştirebilmek kavramı bizim elimizde ise neden hala kullanmıyoruz? Neden hala bir şeyleri değersiz gösterebilmek için çaba sarf ediyoruz? Hala bir şeyler mümkünken kıymet verin, kıymetleştirin ve kıymetlenin. Sevgiyle kalın. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.